Gidiyor. Hem ilaçlarını alıyor hem bu şekilde. Bende ise şöyle bir etki yaptı. Ben tüp mide ameliyatı geçirdim ve çok böyle değerlerim düşüktü. Enerjim yoktu. Yüzümün rengi falan böyle bembeyazdı. Ve ya hep böyle bir yatasım geliyordu. Ya ben de anormal bir enerji oldu. Daha bir de böyle bir temizlik yapasım, bir şeyler yapasım geliyor. Hiç oturamıyorum yerimde. Ya böyle bir enerji verdi. Uyku problemim vardı. Çok geç yatardım. Hep böyle sabah kalkarken zorlanırdım filan. Ve şu anda mesela o olay yok. Kaçta yatarsam yatayım enerjik kalkıyorum ama gece uykum da bölünmüyor yani. Yattığım gibi kalkıyorum. Yani uyku çok iyi geldi. Bir de yeğenimde elmalı kullanıyoruz yeğenimde. Onda fark ettiğim şey sanki biraz bu pandemide biraz agresif olmuştu. Birazcık sakinleşmiş gibi geliyor. Bir haftadır onlarda kalıyorum ben.
Kaç yaşında yeğeniniz?
10 yaşında.
Güzel.
Çok böyle sinirliydi. Çünkü normalde haftanın 5 günü antrenman yapar. Türkiye Ligi'nde oynuyor çocuk şeyinde basketbol lisanslı ve tabii ki hiçbir şey yapamadığı için enerjisini atamıyordu ve onda biraz böyle gerginlik yapmıştı. Bir de bu bir tablette bilgisayar oyunlarına falan çok sardı tabii. Gözlemlediğim biraz böyle sanki sakinleşmiş, hani böyle daha böyle ne bileyim mülayim gibi daha ilk zamanlarında onu fark ettik. Yani bilmiyorum, ben Kasım ayından beri ailece kullanıyoruz ve faydasını gördüğüm için hani insanların da halam kullanıyor, kuzenlerim kullanıyor, onların da sonuçlarını takip ediyorum. Onları da paylaşacağım vakti geldiğinde. Çünkü daha yeni başladı onlar. Ama yani ailemden başladım paylaşmaya. Yani inşallah herkesin evinde bir gün her buzdolabında bu Vertera ürünleri olur diyorum.
Kesinlikle. Çünkü olumlu dönüşler dediğim gibi bizim en büyük motivasyon kaynağımız. Evet, siz de söylemişken ekleyeyim. Ben de çocuklara şiddetle elmalıyı tavsiye ediyorum. Özellikle zihinsel aktivitelerini olumlu anlamda etkilesin diye. Ben de bir sürü kullanıcımızdan ders başarısının arttığına dair olumlu dönüşler aldım. Birkaç hafta sonra değişti yani çocukların ders başarısı, ders iştiyakı. Çok teşekkürler Nurdan.
Evet. Rica ederim, rica ederim.
Katılımınız bize keyif verdi.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek
Esra Hanım,
Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar. Buyurun, Mubu TV yazmışsınız.
iyi akşamlar.
İsmi neydi?
Ya Mustafa Burak Sezer ben.
Aa, öyle mi?
Mubu TV kanalımın ismi.
Buyurun Burak Bey.
İyi akşamlar herkese. Ben önce kısaca şöyle bir hikayemi anlatayım.
İyi akşamlar.
Neler yaşadığımı.
Tabii ki.
Ben yıllardır sağlıklı beslenme konusunda spor yapan, sağlıklı beslenmeye çalışan ve takviyeler konusunda son derece bilgili olan bir insanım. Bunlarla ilgili bilgiler de veriyorum. Mesela Türkiye'deki takviyelere güvenmediğim için içerik olarak, üretim olarak yıllardır mesela takviyelerimi Amerika'dan alırdım internet sitelerinden. Bir gün hep birçok arkadaşımızın tanıdığı Uğur Hocaoğlu benim arkadaşımdır.
Hı hı.
Biliyorsunuz pandeminin başında geldi Türkiye'ye. Birdenbire Vertera diye bir şey çıktı ortaya. Kimsenin haberi yok, benim de haberim yok.
<laughs>
Uğur dedi ki Burak dedi bunu kaçırma. Buna dedi başla. Tabii işin içine network girince ya dedim networkse işte geçmişte çocuk gençken Herbalife diye ortaya çıktılar çok güzel falan. İlk başta almadım. Ama bak geç kalıyorsun, geç kalıyorsun, bunu insanlara anlatman lazım falan dedi. İyi tamam dedik. Başladık şöyle Ağustos ayı gibi. Diyoruz ya anlatmak anlatılmaz yaşanır diye bir söz var ya Türkçe'de.
Aynen.
Ben Vertera kullandığımdan beri hiçbir takviye almıyorum. Benim bu arada eşim bipolar. Beni takip eden birçok psikolojik sıkıntısı olan insanlar var. İşte Türkiye'de olmayan ama Amerika'da etkili olan takviyeler araştırırken bunları da insanlara tavsiye ederdim. Vertera bir geldi hayatımıza. Her şey değişti. Ben şu anda yani şöyle söyleyeyim size, yeri geldiğinde $1000 para harcadım Amerika'dan takviye getirmek için. D vitamini için ayrı para, K2 için ayrı para, C vitamini bir de kalitelisi olması için ayrı bir para, omegalar için ayrı paralar, birçok takviyeler. Ama Vertera'ya bakıyorsunuz, hepsi var içerisinde, fazlasıyla var. Hatta bizim para verip almadığımız, kullanmadığımız vitaminler, makro mikro besinler var. Mesela ben zaten şuna bakmıyorum. Yani bizim Türkiye'de şöyle bir şey var. Çok grubum olduğu için sağlık grubum Facebook'ta bizim insanlarımız okumuyor. Bir de şöyle başkası hele bir kullansın. Eğer onlar fayda görürse ben de yaparım şeyi var. Ama esas iş orada değil. Esas iş ben kullanayım bakalım ben fayda görüyor muyum? Evet, ben önce kendi üzerimdeki farkı söylüyorum. Önce benim bir rahatsızlığım yok. Bir sağlıklı olmaya çalışıyorum. Bu da bir wellness ürünü ama neler oldu hayatımda? Çok yoğun çalışan bir insanım. Zihinsel aktivite olarak sürekli projeler üretiyorum. Sunumlar hazırlıyorum. Şu anda saatlerce, yani saatlerden kastım günde 18 saat çalıştığım oluyor. Hiç yerimden kalkmadan sürekli İngilizce materyal okuyarak ve bunları Türkçe'ye çevirerek sunum hazırlarken beynimin böyle 24 saat böyle harıl harıl çalıştığını, odaklanmamın son derece yüksek olduğunu hissediyorum. Dikkatim hiç dağılmıyor ve çok fazla şey üretebiliyorum.
Bunun farkındalığı var. Eşime ne oldu mesela? Eşim mesela benim bu psikolojik sorunlar yaşayan insanların uyku düzeni çok bozuktur. Gece uyuyamazlar, gündüzleri çok geç kalkarlar falan. Şimdi nasıl oldu? Şimdi saat 10-10.30 uyku geliyor pat diye. Tam melatonin hormonu salgılama saati. Sabahleyin 5'te 6'da sabah namazına kalkıyor, bir daha yatmıyor. Bütün gün çalışıyor, ders alıyor, ders veriyor, talebeleri var. İnanılmaz hayatı değişti, performansı değişti. Peki Vertera almayınca ne oluyor? Diyelim ki ara veriyoruz 6 gün, 7 gün, 2 gün. Uyku düzeni bozuluyor. Bu sefer daha geç yatıp daha geç kalkıyor. Ama Vertera aldığında çok az uyusanız bile çok dinlenmiş bir şekilde kalktığınızı hissediyorsunuz. Çünkü Türkiye'de çok fazla tükenmişlik sendromu var. Yani böbrek üstü bezleri çok fazla strese maruz kalarak yoruluyor ve insanlar tükenmişlik hissediyorlar ve modern tıbbın buna bir tedavisi yok. İlaçlarla bu düzelmiyor ama Vertera aldığınızda o yorgunluğun gittiğini hissediyorsunuz. Hemen toparlandığınızı hissediyorsunuz. Bu var. Bir de benim şimdi her insan paylaşmıyor yaşadıklarını ama ben Vertera kullanan arkadaşlarımı söyleyeyim. Mesela bir ablamız var, 13 senedir dilinde çatlaklar vardı ve tıpta bunun tedavisi yok. Yani hiçbir doktor, hiçbir ilaç 13 yıl boyunca bir tedavi geliştirememiş o dilindeki çatlaklara. Ben dedi size güvenerek aldım, kullandım. 10 günde dilindeki çatlaklar bitti. Bu diyor mucize diyor benim için. Bu bir örnek. Başka bir arkadaşımız var. Hem panik atağı var, dikkat eksikliği var, hem bipolar 3 teşhisi var. Önce kullanmadığı ilaç kalmamış. Supplementlere geçmiş. Supplementler biraz iyi gelmiş. 13 günde Vertera diyor benim 10 küsür senede yaşamadığım iyileşmeyi bana verdi. 3 sene önce bıraktım, üniversiteye tekrar başladım diyor.
Çok güzel.
Ondan sonra bir otistik bir ailemiz var. Çocuk 5 yaşında. Kullanmaya başladıktan kısa bir süre sonra algılamada beceriler arttı, odaklanmada beceriler arttı. Ailesi sürekli rapor ediyor. Kendi akrabalarımda mesela bu hafta sonu akrabalarımız geldi. Bir senedir görmemişti. Ya dedi sizin dedi eşiniz de sizin dedi gençleşmişsiniz, cildinizde bir canlılık gördüm. Aynısı başka bir akrabamız da kullanıyor. Onda da var. Hatta bana şöyle bir soru geldi. Ya Burak Bey benim hanım dedi bunu kullanınca dedi cildi çok güzel oluyor. Böyle gençleşiyor ama ara verince tekrar eskisine dönüyor. Acaba dedi bunda bir şeyim var, bit yeniğim var. Bunda dedi bizi bağımlı edici bir şey var. Dedim ki siz dedim kötü şeylerle, toksinlerle her gün maruz kalarak, sağlıklı beslendiğinizi zannederek o yediğiniz yemeklerdeki toksinler, o östrojen hormonları, GDO'lu gıdalar, işte tarım ilaçlarıyla yediğiniz o gıdalar bizi hasta ederken, yaşlandırırken siz hücrenizi besleyen gerçek gıdayı aldığınızda zaten vücudunuz yapması gereken şeyi yapıyor. Yani kendisini iyileştiriyor. Dolayısıyla Vertera kullanırken gerçekten o Cilt anlamında da gençleştiğimizi, iyileştiğimizi fark ediyoruz. Yine bizim bir arkadaşımızın babası sadece Vertera sade jel kullandı. Hani yaşlıları biliyorsunuz böyle tat konusunda şey biraz böyle homurdanırlar. Buna rağmen günde bir kaşık Vertera jel kullandı ve yıllardır geçmeyen kandida mantarı geçti. Ve elini, fotoğraflarını gördüm.
Wow.
Bir eli yaşlı, bir elinde sanki genç eli var. Yani bunlar çok, o kadar çok örnek var ki, o kadar çok insanın hayatı değişti ki sadece benim çevremde. Vertera kullanan biz de dahil.
Ve sizi ne kadar mutlu ediyor değil mi bu olumlu dönüşler?
Biz şu anda hiçbir takviye almıyoruz. Aynen öyle. Bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Sonuçta bu ucuz bir şey değil, pahalı bir şey. Mesela ben her ay bir 730 lira, 740 diyorum Vertera'ya. Ve ben çalışan, orta maaşlı çalışan bir insanım. Mesela kendime bir ekipman alacağım zaman, 200-300 lira bir ekipman alacağım zaman diyorum bu bana gerçekten lazım mı? Bu parayı buna vermeli miyim diye. Ama emin olun her ay Vertera'ya o parayı verirken bir dakika bile düşünmüyorum. Çünkü onun benim hayatıma şey tarif edilemez bir şey. Yani anlatılmaz yaşanır bu zaten. Çünkü bu sadece iyileşmek için değil, hasta olmamak için kullandığımız bir şey. Sağlıklı yaşamak için kullandığımız bir şey. Ben çok memnunum. Kullanan insanlar da çevremde memnunlar. Bu kadar paylaşacaklarım. Daha çok şey konuşacaklar ama insanlar da konuşsun. Teşekkür ederim.
Çok bilgilendirici oldu Burak Bey. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Gerçekten de diğer takviyelerle kıyaslamanız, evet önceden işte omega da almamız gerekiyordu, C vitamini de D vitamini de derken ama şu anda hepsini tek bir ürün ihtiva ediyor.
Aynen.
Bu anlamda gerçekten büyük bir nimet.
Evet, mucize ben evet.
Az önce de söylediğiniz gibi ürünü kullanırken evet iyi hissediyoruz.
Uzay ben evet.
Bırakırsak aynı semptomlar geri mi dönüyor? Çünkü bunu bir beslenme ürünü olarak düşünmemiz lazım. Her gün su içiyor muyuz?
Aynen öyle.
İçmezsek hasta olur muyuz? Ya da her gün yemek yiyoruz ve yemezsek işte halsiz düşer miyiz? Aynı şekilde bu da hücrelerimizin besini. Yine işte bir kişi için takribi işte 15 gün kullansak bir ürünü aylık tüketim işte 300 lirayı bulmuyor aslında bir kişi için.
Evet. Evet.
O da sağlığı için versin <laughs> noktasındayız.
Evet. Ha, bir şey daha söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim.
Yapacak bir şey yok.
Kanuni Sultan Süleyman'ın şu sözü var. Olmayacağında bir nefes sıhhat gibi diyor. Sağlığınızı kaybettiğinizde bunu parayla satın alamazsınız. Bunun karşılığı yok.
Evet.
İnsanlar sağlığını geri kazanmak için bütün kazançlarını harcıyorlar. Evlerini satıyorlar.
Bunu en çok büyük ciddi hastalıkları yaşayanlar biliyor.
Önleyici tıp aynen öyle. Şu anda geleceğin tıp literatüründe üç şey konuşuluyor. Bir tanesi epigenetik, diğeri önleyici tıp. Önleyici tıpı daha çok duyacağız biz. Bu önleyici tıp, yani biz bu sağlıklı besini vücudumuza, hücremize vererek biz kendimizi hasta olmaktan kurtarıyoruz, koruyoruz. Çünkü Biz bu parayı verirken çok gelebilir bize ama hasta olduğumuzda inanın bunun karşılaştıramazsınız bile yani harcayacağınız parayı.
Tabii hiçbir değeri yok. Evet. Biz kendi annemde yaşadık. Benim annem de kanser atlattı. O zaman para kavram olmaktan çıkıyor artık. Neyin varsa satıyorsun. Ev, araba, şu hiçbir önemi yok.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Sadece sevdiğin yaşayabilsin diye her şeyini feda etmeye hazırsın. Aynı şekilde çoluğumuz, çocuğumuz ve kendimiz için de sağlıklı olalım.
Aynen öyle.
İşte kanser ya da diyabet ya da Alzheimer, Parkinson gibi hastalıklara yakalanmayalım diye bu tedbiri almamız lazım. Tedbir tedaviden önce gelir ve ucuzdur.
Diyabet demişken yine eşimin yengesi de şeker hastalığı var. Şeker ilacı kullanıyordu. Vertera kullanmaya başladıktan sonra şeker ilacını kesti. Bunu da söyleyeyim. Çünkü Forte'nin antidiyabetik özelliği de var. Şeker ilacı kullanmıyor artık. Onu bıraktı tamamen.
Süper. Hangisini kullandı Burak Bey Forte'lerden?
Onlar 12'lik set alıyorlar. Bilmiyorum yani 12'lik set alıyorlar. Hem Forte hem Jel hem de A Plus alıyorlar ama Forte'deki Forte'nin bir özelliği de antidiyabetik olduğunu biliyorum.
Hı hı. Evet.
Şu anda kullanmıyor. Aylardır şeker ilacı kullanmıyor.
Çok güzel, süper. Siz odaklanma için hangisini kullandınız?
Evet.
Özellikle kullandığınız var mı?
Ben şöyle yapıyorum. Şimdi zaten yüksek oranda biyoaktif iyot var hepsinde, bir laminarın içerisinde.
Hı hı.
Şöyle bir şey var. İnsan zekasını geliştiren şey iyot. 2 yaşına kadar bir bebeğin, bir insanın beyni iyotla gelişiyor. Ama annede yoksa, anne sütünde iyot yoksa çocuğun zekası gelişmiyor. Günümüzde ise ben diyorum ki bir annede iyot olması mucize. Mümkün değil. Çünkü ekmek yiyoruz, ekmekte bromür var, direkt iyotu kesiyor. Suda florür var, diş macununda florür var, direkt iyotu kapatıyor. İyot yok. Sofra tuzu alıyoruz, onda iyot vardır zannediyor insanlar. Sofra tuzunu yemeğe attığınızda buharlaşıp uçuyor. Paketi açtığınızda buharlaşıp uçuyor. Ama Vertera'daki iyot, biyoaktif iyot. Mesela bazı insanlar şey kullanıyorlar. Mesela 100 sene önce Amerika'da bir bölge var. Belt bölgesi derler. Bu topraklarda iyot çıkmıyor. İyot çıkmadığı için asırlardır orada yaşayan insanların guatrı var ve guatr belt derler.
Tiroid sorunu.
Yani guatr kemeri derler o bölgeye.
Hmm.
Sonra 100 sene önce keşfediyorlar ve oradaki halka iyot vererek o guatr sorunu kayboluyor. İşte o zaman Lugol'un solüsyonu kullanılıyordu ama Lugol'un mesela solüsyonda sadece %5 biyotlar, gerisi potasyum iyodür. Potasyum iyodür bize lazım değil. Ama Vertera'da sadece biyoaktif iyot var. Bir de iyot tiroidlerde çalışmıyor eğer selenyum yoksa. Selenyum da var Vertera'da. Yani D vitamini alıyor. Doktor D vitamini veriyor hastaya ama D vitamini K2 olmadan vücutta sentezlenmiyor. Yine biz güneşin altına çıkalım, 24 saat güneşlenelim, yine D vitamini üretemiyoruz. Ne olmazsa omega 3 olmazsa ve C vitamini olmazsa vücutta sentezlenmiyor yine. Hepsi var. Vertera'da hepsi var. Yani D vitamini sentezleyecek K2 de var, K1 de var. Doymuş doymamış omega 3, omega 6'lar da var. Yani bu inanılmaz bir gıda. Bunun alternatifleri benim için şu anda Vertera, yani Vertera'dan başka bir takviye az kullanmıyorum. Başka para vermeye gerek yok. Odaklanmaya gelince de işte iyot çok önemli odaklanmada. Hani diyoruz ya Türkiye'de %80 hastalığın sebebi iyot eksikliği. Bir de birçok eskiden teşhisi konulamayan veya tedavisi bilinmeyen hastalıkların da yine iyot eksikliğinden olduğu tahmin ediliyor. İyot yükseldiği zaman odaklanma artıyor insan zihninde. Başka ne var? İyonik lityum var içerisinde. Lityum da odaklanmaya faydalı. Çünkü beyin hücrelerini MSG gibi, şeker gibi zehirlerden koruyor beyin hücrelerini. Dolayısıyla odaklanma artmasında çok etkili. C vitamini de öyle odaklanma artmasında. Yani ben Vertera Jel'le Forte'yi birlikte kullanıyorum. Bunun da sebebi ekonomik sebepler. Hemen hepsi bitmesin diye. Vertera Jel ve şeyi kullanıyorum. Sade jelle Forte'yi bitince A plus yapıyorum. Dönüyorum bu şekilde. Bazen üçünü bir de kullanıyorum. Yani üçünde de laminar olduğu için üçünde de yüksek anlamda iyot var. Ama iyot şey değil işte. Bizim o sokaktan veya supplementlerden aldığımız iyot değil bu. Supplementteki iyotlar saf değil, biyoaktif iyot değil. Bu tamamen biyoaktif iyot ve direkt hücremize işliyor. O anlamda çalışıyor. Hatta şöyle söyleyeyim size. Uğur'un kliniğindeki hastalarında kullananlara baktılar. Burak dedi biz şu anda hastalarımızda IQ geliştiğini görüyoruz. IQ'nun insanın IQ'su yükselmez. Yani bu inanılmaz bir şey. Zaten Hitro diyor ya Vertera'nın başkanı. Ben diyor bilmiyorum diyor, Vertera çalışıyor ama nasıl çalıştığını ben hala anlamış değilim diyor. Yani sanki uzaydan birisi getirmiş oraya koymuş, biz onu keşfetmişiz. 2,5 trilyon milyar yaşında Vertera. İnsan ömründen kaç kat daha yaşlı. Birileri bırakmış oraya biz bulalım diye.
Evet.
İşte Vertera bulmuş, şu anda bize getirmiş, biz de yiyoruz yani. Gerçekten anlamak mümkün değil her şey. Çünkü bir şeyler oluyor. İnanılmaz hastalıklarda çok işe yarıyor ama nasıl oluyor biz bilmiyoruz. Süper, yani süper yiyecek, hayatımıza girmiş süper bir yiyecek bu.
Evet, çok kıymetli bir ürün. Bunun kullanıcıları da bence seçilmişler ki faydasını görüp hissedip bize nasip olmuş kullanıyoruz.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz Burak Bey.
Tamam.
Gerçekten çok aydınlatıcı oldu.
Rica ederim.
Şimdiden kaydı isteyenler var. Evet, şimdi kim söz almak istiyor? Saniye Hanım el mi kaldırdınız? Yazabilirseniz ben de açayım mikrofonu. Arkadaşlar ürün sonucunu paylaşmak isteyen kimler?
Evet, bekliyorum ürün sonucu arkadaşlar. İlyas Bey vardır sizde sonuçlar. Açayım mikrofonunuzu. Bilgin Bey'de kesin vardır. Bilgin Bey. Şimdi açtık.
Alo.
Bilgin Bey, sizden ürün sonucu almak istiyoruz.
Ürün sonucu tabii ki vermek isterim. Yoldayım yalnız, uygun bir durumda değilim. Kısacası bahsedebiliriz.
Tabii ki buyurun, dinliyoruz.
Benim Vertera'yla tanışmam tabii 2018 sonunda gibi oldu. Ve 2,5 yıldır aralıksız kullanıyorum. Sonuçlara gelince şunu söyleyebilirim. Ankilozan spondilit hastası olarak şu anda hiçbir semptom göstermiyor. Ne yaptı bana Vertera kısacası?
Wow, bu çok ciddi bir sonuç Bilgin Bey.
Vermiş olduğu enerjiyi tabii tek başına Vertera diyemeyiz. Fakat Vertera bize şunu verdi. Ciddi bir şekilde enerji verdiği için biz bu enerjiyi kullanarak, ben bu enerjiyi kullanarak tabii hareketle birlikte, çünkü ankilozan spondilit hastaların yapması gereken şey şudur. Hareket etmesi gerekiyor ki bu ağrılar, eklemlerdeki ağrılar azalsın. Ve ürün olarak daha önce kullanmış olduğum işte değişik glukozamin içerikli gıda takviyeleri kullanmıştım. Fakat hiçbiri bu kadar enerji vermedi. Ve şu anda ne yapıyoruz? Sabah 6.30'da kalkıp yürüyüş yapabiliyoruz. Ne sayesinde? Bence Vertera sayesinde. Tabii 2,5 sene sonra şu anda daha önce kilitleme olmuştu sakroiliakta yani. Ve bundan dolayı eşim araştırmaya başladı tabii holistik tıp, diğer tedavi yöntemleri. Fakat beslenmeyi düzeltmeden hiçbir tedavi sonuca ulaşamaz kanısındayız. Eşim <laughs> vasıtasıyla tabii bu sonuca varıyoruz. Ve bu şekilde ne yapıyoruz? Beslenerek, sağlıklı kalarak, neyle? En sağlıklı gıdayla. Tabii Vertera'nın yanında sağlıklı beslenme diyoruz. Nedir? İşte bazı sanayi ürünlerden vazgeçerek ki otoimmün hastalıklar benimki gibi mutlak ve mutlak bunu yapması gerekiyor.
Kısacası budur. Başka yanında vermiş olduğu iyileşmeler diğer arkadaşlar da bahsetmiştir. Mide sorunları, ülser vardı. O artık yok diyebilirim. Yanında ciltle ilgili sorunlar vardı. Kuru cilt, onlar azalıyor. Ve tabii sayısız diğer faydalar da var. Bu arada araba kullanıyoruz yasağa rağmen.
<laughs> Eşiniz hekimdi Bilgin Bey. Fatma Hanım değil mi? Eşiniz hekimdi.
Evet, evet.
Onun da hastalarında aldığı sonuçlar vardır.
Mutlaka o da şu anda yolda olduğumuz için bir sonraki sunumda daha aktif katılsak. Şu anda park etmeyle uğraşıyoruz.
Tabii ki. O zaman
Kusura bakmayın.
Tamam. Size hayırlı yolculuklar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin size de.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, başka sonucunu paylaşmak isteyen var mı? Saniye Hanım el mi kaldırmış? Tam emin değilim.
Esra Hanım.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Raziye ben.
Aa, Raziye Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Tekrar başarınızı canlı canlı, canı gönülden kutluyorum.
Sağ olasınız. Ben de sizi kutluyorum. Çok güzel sunuyorsunuz.
Çok teşekkürler Raziye Hanım. Sizde sonuç çoktur.
Özel, güzel bilgiler. Ben son sonucumu söylemek istiyorum. Öncekilerini defalarca anlatmıştım. Ağzıma implant koydular, çeneme. Ve implantları yapmadan önce check-up yapıyorlar biliyorsunuz. 1-1,5 ay önce check-up'ımı yaptılar. Ondan sonra implanta ameliyat yaparken kemik nakli yapacağız dediler. Kemik ilave etmeleri gerekiyordu. Tam nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Fakat ameliyata girdim. Ameliyattan çıktıktan sonra doktorlar dediler ki kemik nakline ihtiyacınız yok. Çene kemiğiniz çok güzel iyileşmiş. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok diye. Son dönemde onlar bana o kemik nakli yapacağız dediklerinde A Plus'tı. Akşam sabah dolu dolu 2 kaşık yemeye başladım. Baz jel ve anjiyolifle birlikte ve böyle bir sonuç aldım. Aynı zamanda ameliyattan 4 gün sonra artık kendimi çok iyi hissediyordum. Hani 4,5 saat sürdü ameliyatım. Ciddi bir ameliyattı. Fakat çok çabuk iyileştim ve ağrı kesiciyi sadece anesteziden çıktıktan sonra içtim. Bir daha da ağrı kesici falan içmedim. Belki bir hafta 10 gün sadece Vertera yedim. Kendimi çok iyi hissettim ve günde bir kutu tükettim. Neredeyse bir kutu Vertera bir günde yedim. O yüzden hani doz fazla olunca ne olacak bana diye hiç kimse üzülmesin. En fazla iyileşir. Başka bir şey olacağı yok.
Çok güzel Raziye Hanım.
Bunu size söylemek istedim. Çünkü ciddi bir sonuç diye düşündüm. Çene kemikte bu kadar ciddi iyileşme yani güzel.
Evet. Tekrar yeniden oraya kemik ürettiniz aslında.
Evet. Hı hı. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Raziye Hanım katılımınız için.
Biz teşekkür ederiz güzel sunumunuz.
İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, saatimiz dolmuş, 21.30'u gösteriyor. Bir saatimiz doldu. Başka paylaşım yapmak isteyen yoksa programımızı bugünlük sonlandırmak istiyorum. Buyurun Şükran Hanım. Ben mi açayım?
Esra Hanım merhaba, bana mı dediniz?
Evet, sizin ekranınız geldi. Buyurun.
Tamam, ben şu anda girebildim. Çok özür diliyorum.
Aa, estağfurullah.
Güzeldi. Fakat annemle meşguldüm. Evde yaşlı ve hasta bir annem var. O yüzden bir aklım sizdeydi.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bir aklım sizdeydi, bir aklım annemde. Şimdi geldim tam açtım ve siz beni gördünüz.
<laughs> O zaman sizden de sonuç alalım Şükran Hanım.
Ben sonuç bildirim sırasıysa eğer, evet çok güzel sonuçlarımız var. Tabii ki bizlerin de tansiyon düşürdü. Ben de tansiyon ve kalple ilgili ilaçlarımı bıraktım.
Ne kullandınız tansiyon için? Ne kadar zamanda fark ettiniz?
Ben yaklaşık olarak 2 yıldan beridir Vertera yiyorum. Bir yıl kullanımımdan sonra bıraktım.
Çok güzel.
Ama tabii çok kendimi dinleyerek ve doktoruma da danışarak oldu bu. Çünkü bir baktım hem ilaçlarımı alıyorum hem Vertera yiyorum. Bayağı bir tansiyon düşük geziyorum artık. Düşürmek için ilaç alıyorum ya. Sonra tabii bunları yavaş yavaş azaltarak, doktora da danışarak şu an terk etmiş durumdayım.
Hı hı.
Öyle ki kalp rahatsızlığı olan birisiyim zaten.
Çok güzel.
Öyle ki çarpıntı için her gün rutin aldığım ilacı da almıyorum. Çünkü Vertera'ya o kadar güveniyorum ki her şeyi onun hallettiğine inanıyorum Allah'ın izniyle tabii. Ama ekstrem bir durum olursa tabii ki ilaçlarımız bir kenarda durabilir. Kimseye de zaten ilaçlarınızı bırakın demiyoruz. Bizim amacımız hastalanmamak, ilaçlara ya da kimyasal şeylere maruz kalmamak. Çünkü
Evet, doğru gıda ile beslenmek.
doğru gıdayla beslenmek ve işte hücresel anlamda korunmak, vücudu yeniden yeniden, zaten Allah yaratılış gereği o yenilenmeyi hep sağlıyor vücudumuzda.
Hı hı.
Yeter ki biz ona izin verelim, biz onu kapatmayalım. Yani kapatmayı da dediğim gibi o barlarla yapıyoruz. Kimyasallara maruz bırakarak, yanlış beslenme, yanlış yaşam şekli.
Hı hı.
Vertera yiyerek en doğru yaşam biçiminin bir kısmını yapmış oluyoruz zaten kısacası. <laughs> O şekilde ben şu an dediğim gibi birden yakalandım size. Ancak bu kadar söylüyorum.
<laughs> Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz Şükran Hanım.
Beraberce çok güzel sağlıklı günlere inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Dinlemeye şimdi devam ediyorum artık. Teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, bir saatimiz doldu. Programımızı sonlandırıyoruz. Başka katılım sağlamak isteyen varsa yazsın. Mesajlara da bakıyorum. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Her buzdolabında, öncelikle Türkiye'deki her buzdolabına Vertera girene kadar, herkesin hayatına dokunana kadar, herkesi sağlıklı hale getirene kadar insanlara ürünümüzü anlatmaya, faydaya davet etmeye devam diyorum ben. Şimdiden sağlıklı, mutlu, huzurlu günler arkadaşlar. İyi akşamlar.